Ha merhaba gençler. Şimdi bazen sağdan soldan görüyorum ya da bana sordukları da oluyor. İşte ehliyet aldım. Motor kullanmayı orada biraz gördüm ettim. Arkadaşımın motorunu sürdüm. Şimdi motora başlayasım var ama işte CBR 125 çok çirkin, onu alasım yok. R125 gereksiz pahalı, onu alasım yok. İşte spor bir şey istiyorum. CBR 250 olur mu? Başlanır mı? 250 cc ile motora başlanır mı? İlk motor CBR 250 olur mu falan diye. Bugün bunun üzerine konuşacağız. Mesela ben 250 cc ile başlamış bir insanım. Neden olmasın diyorum. Hani çevremdeki birçok insan 250 cc ile başladı. Neden CBR 250 ile başlanmasın? Şimdi trafiğe kapalı bir alana gideceğiz. Sıfırdan motora başlayacağız hep beraber. Sıfırdan. Hani diyelim ki işte 3 ay motor kullanmışım ben bir yerde. Ehliyet almışım. Orada görmüşüm motor kullanmayı. Elim alışmış biraz. Arkadaşımın motorunu sürmüşüm. 3 kilometre, 5 kilometre. Gitmişim sonra CBR 250 almışım. Ne yapayım, ne edeyim? Bunu biraz göstereceğim trafiğe kapalı bir alanda. Evet. Kestik. Şimdi gençler bugün buraya geldik çünkü sıfırdan, sıfırdan demeyeyim de yarımdan veya bir buçuktan motor kullanacak. Şimdi 250 cc ile başlanır mı? Neden başlanmasın? Böyle trafik kapalı bir alana geleceksiniz. İşte 3 aylık tecrübeniz var diyelim. Almışsınız motorunuzu, tamam. Güzel. Şimdi ben bizzat 250 cc ile başlamış bir insanım. Neden ölmedim? Neden hani işte bir kaza bela ağır bir şey geçirmedim bugüne kadar? Kendini bilen kullanıcı 250 ile başlasa bir şey olmaz. Şimdi ilk başta motorunuzu bir tanıyacaksınız. İlk başta motorunuzu bir tanıyacaksınız. Bu motorun gücü, sınırı, işte duruşu, kalkışı nedir, nasıldır, gaz tepkili nasıldır? Örneğin ben CBR aldığım ilk gün bir kavşaktan dönerken, yani ilk binişimde daha aldığım gün noterden çıktım, sigortacıya gideceğim. Böyle beklemedim bir anda yanladı motor. Neyse zapt ettim işte alışık olduğumdan ettiğimden. Bunlara kendinizi hazırlayacaksınız. Hadi bir bakalım CBR neler yapıyor. Nasıl duruyor, nasıl kalkıyor. Arkama baktım yanlış olmasın.
Aha ani fren. Bak. Kaçtı hızım, nerede durabildim? Mesela buna bakacağız. Böyle yanlışlıkla bir yerden dönerken debriyaj elimizden kaçtı mesela. Şöyle oldu bir. Yanlıyor mu motor? Buna bakacaksınız. Duruşu nasıl? Allah Allah. Ah, güzel duruyor. Evet, mesela şu anda hayatında 250 cc görmemiş bir köylü bulduk. <laughs> Evet, bizim Hilmi gerçekten hayatında hiç 250 cc görmedi. Yani şundan başka bir motora binmedi bizim Hilmi. Bakalım CBR 250 sürebilecek mi? Bunu bakacağız bugün. Sıkı dur.
Binme oğlum. Lan binme oğlum.
Şimdi bunda vites bir aşağı 4 yukarı Hilmi'cim.
Oğlum sen insene.
Debriyajı çek, bir rahat yürü bakayım şuradan bir.
Lan dışarıda izle oğlum.
Kalk hadi bakayım yavaşça. Motoruma da zarar verme. Korkma, biraz gaz ver. Elin debriyajda beklemesin.
Oğlum çok iyiymiş lan bu.
Hadi. Yapabilirsin. Şuradan bir dön bakayım bir. 2'ye falan at, nasıl yapacaksın merak ediyorum. Gaz ver biraz, korkma bu kadar. Motoru bağırtma, motoru bağırtma. Bırak debriyajı. Debriyajı bırak. Hah. Şuna bir alış, yapma. Yapma, bu çok beklediğimden güçlü bu, yapma çarparım, evet. Şimdi evet, yavaşça bir dur bakayım bir.
Diyor lan bunlar.
Boşa at. Elin debriyajda durma. Aşağı koyacaksın vitesi yavrucum. Aşağı basacaksın vitesi. Yeşil yanacak orada bir. Allah belanı vermesin senin.
Telefon çalıyor lan.
Debriyaja bas. Bir de şu anda yürü bakayım bir. Dur şimdi. Çek debriyajı. Yukarı çek vitesi. Vitesi yukarı çek. Yavaşça. Hah, bırak debriyajı. Evet, görmüş olduğunuz gibi basit bir İngiliz köylüsü bile sürebiliyor CBR 250. Aynı şekilde bir daha bir kalk yürü şöyle yavaştan. Elin debriyajda çok bekleme. Ne? Yavaşça yürü gel, düşme.
Bekle, telefon çalıyor.
Benim mi?
Benim.
Bak bakayım bir. Üf, kral mafya mısın be? Bunlar harbi çok fotojenikmiş lan CBR 250 Repsol.
Bana
Evet. Evet. Motoru bağırtma. Yürü, korkma. Korkma, yürü hadi, elin debriyajda durma, gebertirim bak. Debriyaj eskiyor. Şerefsiz. Evet. Vallahi sürüyor lan. Ha, aferin lan sana. Fazla açılma. Lan ben bunu kastetmemiştim. Geri gel. Otostop mu çeksem, ne yapsam? Lan dayı beni de al. Lan geri gel. Lan. <laughs> Ne yapayım, buraya bir yere oturayım ben de. Hah. İşte bu.
Motoru bağırtma. Bak el ay. Bak şimdi. Boşa at motoru bakayım bir. Kaçta şu anda? Kaçta? Allah belanı vermesin. Kaçta?
Öğrenmeye çalışıyorum dur.
<laughs> Ya elin debriyajda beklemesin dedim sana. Geri...
Oğlum ne tuhaf vitesi var lan.
Hah. Kaçta durduğunu hatırlayacaksın bunda.
Oğlum ben bu vitesi anlamıyorum.
Ulan bir aşağı 4 5 6 yukarı işte.
Dur ha.
Ha?
Alışıyor adam hemen.
İşte. Arkana bineceğim şimdi. Lan bak basit. Geri kaç lan. İn aşağı, in aşağı. Bak attım bire. Yavaşça kalkıyorum. Elim debriyajda değil, gördün mü? Çektim debriyajı yukarı çektim, 2'ye girdi. Şimdi duruyoruz. Bak debriyaja bastım, yavaşça aşağı dokundum, boşa geçti motor, gördün mü? Tekrar yapacağım. Odaklan, korkma. Bir de şu an yürüyorum. Debriyajı çektim, yavaşça yukarı çektim ya, bak boşa geçti. Şimdi bire attım, durdum. Yürüdüm. Debriyajı biraz, vitesi biraz sert çektim. 2'ye geçti. Şimdi 2'de ya motor. Yavaşça dokunuyorum, boşa geçti.
İkiden mi?
Ha, 2'den aşağıya yavaşça dokunursam boşa geçer.
Tamam.
Bir aşağı, gerisi yukarı bunda vites. İn.
Dur bakalım ben de. Oğlum bana vitesini anlat gerisi.
Bin şimdi. Bin. 160 kilo tutamıyorum, bin. Hadi şimdi tekrar yapacağız.
Dönseydim oğlum bir.
Hadi dön. Elin debriyajda bekleme. Şuna alış. Bu CBR bu.
Oğlum çok ağır ayağım. Adam ayağım.
Seninki gibi köylü motorum bu. <laughs> Hadi beni linçleyin. CG'ye biner gibi bindim hadi.
Tamam mı?
Evet yürü bakayım şimdi, nasıl öğrettim ben sana. Dur bekle, araba geçsin.
Geçmiş olmaz mı?
Hayır. Evet şimdi çek debriyajı, at bire.
Oğlum vites çok geride ya.
Bu racing bir tip motor. Alışırsın. Evet şimdi bırak debriyajı tam manasıyla. Geri <laughs> yapma. Bir şey yaparsan motorunu komple alırım. Tamam. Şimdi azıcık hızlan, 2'ye at. At şimdi 2'ye. Heh, ne kadar kolay, gördün mü?
Bir şey yok galiba.
Kaç? Geriye mi taktın, ne yaptın?
Boşta oldu. <laughs>
Aynı şekilde birden bir daha kalk yürü.
Oğlum vites tuhaf ya. Bana hiç çalışmadım lan.
Yürü. Yürü hadi yürü. Elin debriyajda çok bekleme. Heh. At 2'ye. Az hızlan, at 2'ye.
Gerek var mı?
Var. Yavaş. Dur şimdi. Nasıl duracaksın? Heh, gördün mü? Boşa geçti bak.
Ha, öğrendim birader, tamam.
Şık diye. Dön şimdi şuradan.
Ben biraz daha sert dokunuyordum.
Allah'ın şoparı. Evet. Evet. Bunun gibi 50 kiloluk bir insan bile CBR 250 zapt edebiliyor. Görüyorsunuz. Lan korkma bu kadar lan. At boşa.
Oğlum motoru alışmadım motoru.
Elin debriyajda bekleme bu gibi durumlarda.
Sakin ol. Bir debriyajı kullanmaya bir alışsan. Hah. Az önce 3'e 4'e atmışsın. Avel.
Buradan gireyim mi?
Gir. Sakin ol ama ben düşeceğim çünkü. Boşa at bakayım şimdi, yavaşça dokun. Hah, boşa geçti. Bırak debriyajı. Hah.
Neyse öğrendim ya, tamam.
Aferin, aferin.
Ben anlamadım, tek şey vitesiydi.
Evet, çünkü bunun gibi bir muhtar motorundan inip buna bindiğin zaman. Şimdi bir de bir daha kalk gel bakayım, şöyle bir dön gel. Elin debriyajda çok bekleme, boşa atmaya çalış. Evet, gördüğünüz gibi hayatında motor görmemiş bir köylüye motor kullanmayı öğrettim. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Bunu ben de bilmiyorum. Lan fazla açılma, gel İngiliz köylüsü. <laughs> Bak sevdi ama ha, sevdi. Normalde racing motor sevmiyordu bizim Hilmi. Şu an sevdi. Hah, boşaltmayı da öğrendi, aferin. İn aşağı in, boşalt. <laughs> İn. İn lan hadi, in. Şopar sen.
Alıştım ama vites sıkıntıydı sadece benim.
Good boy. Good boy.
<laughs> Hadi yerine gidiyorum ben.
<laughs> Motorun her yerine sıçmışlar. Ben de bineyim, sür bakayım nasıl sürüyorsun.
Oğlum buradan dönemeyiz.
Dön lan. Diye. Nasıl anlıyor bak, görüyor musun? Adam buna alışmış. Sakin ol köylü. At boşa burada.
Ne gerek var oğlum?
Elin debriyajda beklemekten iyidir. Bak şuradaki sıpanın yanına dur bak, katır var orada bir tane. Cıs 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 cıs. Ha aferin bak, boşaltmayı da öğrendi ha. Koçum benim. İn bakayım şimdi, ben abonelerimle konuşayım biraz.
Nerede oğlum bunun ayakkabıları lan?
Bak şurada.
Oğlum çok geride her şey ya.
Alışırsın. Bak racing motor sevmiyordun, nasıl sevdin şipşak? Ya.
Vitesi alışırsan sıkıntı yok.
Ya. Şundan indirip şuna bindi, nasıl şipşak çözdü? Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi durum bu kadar basit. Hani altındaki motoru tanıdıktan sonra bence insanın kullanamayacağı motor yok. Hani gayet basit bir kullanımı var.
Gerek racing, gerek süper sport ya da naked, ne bileyim kombüter de olsa ne olursa olsun her türlü 250 cc motoru sürebilirsiniz. Sadece motor tanımanız gerekiyor. CBR 250 ile başlanır mı motora? Başlanır. Neden başlanmasın? Sadece motorun aynalarını, vitesini, debriyajını, durmasını, kalkmasını böyle trafiğe kapalı bir alanda alışıp kendinize eğitmeniz lazım. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.